Abi arabacılık nereden geldi? Nasıl geldi?
Araba sevdası.
Evet arkadaşlar, Delight Mikrofon kanalına hoş geldiniz. Ben Emre Karayel, e, Trakya Delight Başkanı, Delight Mikrofon sunucusu olarak görev almaktayım. E, bu akşam serüven başlangıcında aynı duyguları paylaştığım, aynı yolu yürüdüğüm İbrahim abimle birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür. Sen de iyisin.
İyi abi biz de, sağ olasın. E, abi başlangıç olarak seni bir tanıyalım. Ondan sonra diğer konularımıza girelim.
Tanıyalım. İbrahim Kuru, otuz beş yaşındayım. Rize Çayeli doğumluyum. Ee, yedi sekiz yaşından sonrasında hep İstanbul'da büyüdüm. iki bin on dört yılında Tekirdağ Çorlu'ya yerleştim. iki bin on dokuz yılında senin kurmuş olduğun Trakya Delight grubuyla seninle tanışmış olduk. Ee, o günden bugüne kadar beraberiz. Ee, beraber başkanlık yapıyoruz. Trakya Delight'ı e, güzel yerlere getirdiğimize inanıyorum. İki tane güzel fuar yaptık. İkincisi çok daha güzel oldu. Nasipse seneye e, bir o kadar daha üstüne katıp üçüncüsünü düzenleyeceğiz.
İnşallah abi.
E, bu yolda seninle beraber yürümek benim için gerçekten bir onur.
Eyvallah.
E, bu serüvende de yine beraberiz. Bu serüvende de elimizden ne geliyorsa yapacağız. E, en iyi şekilde yapacağımıza inanıyorum.
İnşallah abi. Benim de hiç şüphem yok zaten. Yani bu duyguları, bu yolu paylaştığım en doğru insan olduğunu en başında zaten biliyordum. O yüzden zaten abi gel bu yolu birlikte yürüyelim demiştim sana en başında.
İyi de oldu. Güzel oldu.
Çok da güzel oldu.
<laughs>
Çok da güzel işler başardığımızı düşünüyorum. Ee, abi arabacılık nereden geldi? Nasıl geldi?
Araba sevdası babamdan geldi. Yani babam da arabalara e, hastadır. O da orijinal bir araba binmez. Hep ondan gördük. Sağ olsun e, aldığımız arabalarda da benim yapmak istediğim her şeyi yapardı. Hiçbir zaman kırmadı beni. E, ondan bana geçtiğini düşünüyorum. Biz de arabalara aşığız. Ben de erkek evlatlarıma e, bu sevgiyi, bu aşkı aşılıyorum. Aşılamaya çalışacağım elimden geldiğince. Çünkü biz arabaları seviyoruz. E, gençlere veya çocuklara da bu aşkı aşılamamızın asıl sebebi, sen de biliyorsun ki kötü alışkanlıklardan uzak tutmak.
Aynen abi.
Çünkü parası olduğunda kötü alışkanlıklara değil de arabalarına harcasınlar.
Aynen.
Arabalarına yatırım yapsınlar. Biz öyle yaptık, öyle büyüdük. Nasipse bu yolda devam ediyoruz. Edeceğiz de.
Allah ömür verdikçe öyle abi.
İnşallah.
Yani ortak yönlerimiz bile aynı arkadaşlar. Benim de araba sevdam babamdan geldi. Benim babam da gerçek bir arabacıydı. Yani ben de İstanbul'dan geldim Çorlu'ya. Yani ufak yaşlarımda bile abi, yani yedi sekiz yaşlarımda bile babamın çok güzel arabaları vardı. Onunla vakit geçiriyordum. Zaten on üç yaşında araba sürmeyi öğrendim ben. Babam sağ olsun yani hiç arabasız bırakmadı beni bu, bu zamana kadar.
Evet, aynen.
Ee, abi Megane hakkında ne düşünüyorsun?
Megane, Megane farklı oldu. Yani şöyle oldu. Genelde ben biliyorsun dekorcuyum.
Aslında sen abi dekorcusun.
Evet, ben dekorcuyum.
Ama bunda farklı işler oldu.
Yani şöyle planlamadığımız e, işler başımıza geldi. Yani motorla alakalı sıkıntı yaşayınca e, komple motorunu değişmek zorunda kaldım, öyle söyleyeyim. E, araçta F yedi R motor var, harici beyin var. Bunları yaptıktan sonra e, rengi hoşuma gitmedi. Rengini komple değiştirdik.
Hangi renkti abi daha önce?
Siyah.
Siyahtan.
Siyah ama değişik bir siyahtı. Çok sevdiğim bir renk değil. E, motoru yaptıktan sonra asıl kendi görevim, kendi işimi e, üzerinde yapmaya başladım. E, farlarından, jantlarından, e, boyasından, air süspansiyonundan. E, farklı <laughs> olarak direksiyonumuzu kalpli yaptık bu araçta.
Aynen abi. Ona da geleceğiz.
Evet. E, yavaş yavaş kimde nerede yaptırdığımı, kimlerin bana sponsor olduğunu veya yardımcı olduğunu hepsini tek tek firmaları tanıtırız.
Aynen abi. Çok güzel olur. Zaten şu direksiyon konusunda Akif abinin, e, Aircar Akif abi, o da izlerse ona da buradan selam olsun. Onun bir Reels videosunda zaten yakalamıştım. <laughs> Hatta ben de oradaydım. Gerçekten manitacılık direksiyonu mu abi yoksa arabacı direksiyonu mu?
Biz sadece dekordayız. Bizim manitalarla işimiz yok. Yani Akif abi sevdiğimiz bir abi, ustam. Yani e, uzun zamandır tanıyorum. Çokça da iş yaptırdım. Akif abimi severim. E, direksiyon dediğimiz gibi yani farklı kılmak adına biliyorsun ki fuarlara, etkinliklere gidiyoruz. Dikkat çekiyor. E, takma sebebimiz sadece o yani.
Aynen abi. Eğri de zaten Akif abi yine
Yani air süspansiyonda başka kimseye gitmiyorum.
vazgeçilmezimiz.
Evet, yedinci arabam olması gerekiyor. Tamamen Akif abiyle çalışıyorum. Sağ olsun sponsorum oldu. Ee, bu araçta arkalar torslu olduğu için sadece ön tarafa bir air süspansiyon yapmak zorunda kaldık. Ee, Akif abiye kalsa arkaları da yapacaktı ama ben onu çok yormak istemediğim için sadece ön tarafa air süspansiyon yaptık.
Aynen.
Belki ilerleyen zamanlarda arkalarda yapılabilir.
Yani benden alacak arkadaş yapmak isterse <laughs> yapar çünkü bendeki modifiyesi her şeyi bitti. Ee, arabayı değiştireceğim için ilerisini düşünmüyorum.
Abi peki e, bu sıkılma konuları var sende. Böyle arabayı bitiriyorsun, yapacak bir şeyin kalmıyor. Ondan sonra arabayı satıyorsun.
Evet, aslında kötü bir alışkanlık, kötü bir huy. Çünkü çok kısa bir sürede e, çok fazla para e, döküyorsun arabaya. Ama ben de kişiliğim herhalde bu şekilde. Yani yapıp bittikten sonra kafamdaki bütün projesi o arabayla alakalı bittiği anda e, bir sonraki arabayı düşünüyorum. Bir sonraki arabayı planlıyorum. Ondan dolayı bu arabada yapabileceğim aslında e, kalmadı diye düşünüyorum.
Ama bundan sonra bir sürpriz araç var. Eğer nasip olursa bir sürpriz araç var arkadaşlar. Yani o araç sanırım yine Türkiye'de tek olacak bir araç.
Evet, o da farklı bir araç olacak. E, Türkiye'de çok fazla yapılmış, belki de hiç yapılmamış bir araç olacak. Onun da hakkını vereceğimizi düşünüyorum nasipse.
Her zaman, her zaman. Ondan şüphe yok zaten. Abi son beş yılda kaç araba oldu?
Bu sanırım on bir veya on ikinci arabam.
Arkadaşlar beş yılda on bir on iki araba yapılıyor. Bunların hepsi kaplama, air, jant, yani çok farklı projeler.
Yani elimizden geleni yapıyoruz. Ee, kimseden kopya çekmeden, ben kendi zevkime göre e, renkleriyle tabii oynuyoruz. Bu zamana kadar hepsine kaplama oldu. Hulusi Demir kardeşime de e, saygılarımı, selamlarımı söylüyorum.
Aynen. Hulusi abiye de selam.
E, Demir Tuning'de çalışırım genelde kaplama konusunda. Bu araçta kaplama girmedik. Bu araçta tamamen boya e, anlamında devam ettik. E, dediğim gibi elimden geldiğince kendi zevkime göre araçlarımı yapıyorum. Bendeki projesi bittikten sonra mecbur satıyorum. Bir sonraki projeyi çünkü değerlendirmek zorundayım. E, şu an bundan sonraki projede şu an aklımda her şeyine kadar her şeyini çizmişim, bütün projesini. Sadece aracı bekliyorum.
Onu da bir tek ben biliyorum. <laughs> Abi proje aşaması demişken e, bundan önce bir Insignia'mız vardı. Turuncu.
Evet.
Güzel bir makine. E, onu verdin.
Hı hı.
Sonra bir ardından sıfır kilometre Tucson geldi değil mi?
Evet.
Bir jant lastik Air aşaması bir serüven yakaladın orada da.
Yaptık ona da bir şeyler.
E, onun yanına sonra Megane Coupe geldi. Neden Megane Coupe abi? Yani bu araba nereden aklına geldi? Aslında çok güzel bir araba. Yani
Şimdi şöyle anlatayım. Ee, Insignia'yı çok severek yaptım. Ee, her şeyine dokunduk, her şeyini e, yaptık onun da. Daha sonrasında sıfır bir araç alma imkanım doğdu. Onu da Hyundai Tucson'dan e, yana kullandık. Hyundai Tucson da sıfır kilometrede biliyorsun. Air süspansiyona götürdük, jantlarını değiştirdik. E, S U V anlamında e, ilklere girerdi o araçta. Daha sonrasında biraz daha ailevi e, araç kullanmak adına Hyundai Tucson'u biraz geri çektim. Şu anda da orijinal değil ama air süspansiyonu yok. Jantları değiştirdik. Megane Coupe'a geldiğimizde aslında Megane Coupe benim bir çocukluk hayalimdi. Yani ben gençken çok e, severdim Megane Coupe'u. Çünkü tek kapı, spor araç. Nasip oldu diyelim. Ama tabii e, motoruyla alakalı e, çok bir bilgi sahibi değildim. iki sıfır olarak aldık. Biraz daha hızlı olur. E, modifiyesini de farklı yaparız diye düşündüm. E, Megane dediğim gibi yani benim çocukluk hayalimde. Ondan dolayı ikinci araç olarak şu anda Megane aldık. E, modifiye anlamında Hyundai Tucson duracak. E, ikinci araç olarak Megane Coupe'dan başladık. Yavaş yavaş değiştire değiştire gideceğim.
Üstüne koya koya gideceksin abi.
Evet, yani şu anki düşüncem o.
Bu e, Megane birin en dolu paketi değil mi abi? Zannedersem kelebekler e, elektrikli. Sunroof orijinalinde var.
Evet, onların hepsi otomatik. Ee, çalışmayan bir aksam yok çok şükür. Dediğim gibi iki sıfır e, normalde bu kasada F beş R motor olarak çıkıyor. E, aldığımızda e, istersen direkt motor şeyinden bir başlayalım aracın.
Aynen abi, bir motora girelim.
Başlamış olalım aracı anlatmaya.
Aynen. Aracı da anlatsın İbrahim abi. Yani e, çok iyi de para harcandı motora. Harici beyindir, motordur vesaire.
Evet. Yani modifiyesinin uzun sürmesinin tek sebebi aslında motor. E, motor aldığımızda dediğim gibi F beş R olarak geliyor motor. iki sıfır. E, aldığımızda motorda e, ufak tefek eksikler vardı. E, motoru düzenlemeye çalışırken F yedi R daha çok tutulan ve parçası daha çok bulunan bir motor olduğunu bildiğim için e, komple F beş R'ı kaldırdık. F yedi R motor koyduk araca. Bu araçta e, elektrik aksamında, sensörlerde de sıkıntılar oluyor. Bunları da e, Infinity Performance İbrahim Güzel Ustam sağ olsun. Harici beyin girdik araca. E, yazılım attık. İşte çok da söylemek <laughs> istemiyorum ama e, düz boru Varex var araçta mevcut. Yoksa yürümesi biraz daha sıkıntı oluyor. E, motoru dediğim gibi değiştik. Yazılımını yaptık. Harici beynini koyduk. Motor serüvenimiz biraz uzun sürdü. Motor bittikten sonra da e, modifiyesine başladık diyelim. İşte boyasıdır, jant lastiğidir. Onlara da tek tek başlayabiliriz. Merak ettiğin yerden istersen.
Aynen abi. Bir de renk değiştirdim demiştin. Renk olarak e, bu rengi seçtin. Bir sebebi var mı?
Yani Bordo'nun biliyorsun E altmışım da vardı benim. E altmışı da Bordo'ya kaplattırmıştık.
Aynen.
E, Bordo çok güzel bir renk. E, bu araçta orijinallerinde de var. Aldığımda siyah renkti. Biraz da simli siyah yapmışlardı. Çok güzel e, bir görüntü yoktu araçta. Ondan dolayı e, komple boyaya girdik. Bordo seçtim onda. Çorlu'da Numan Ustam e, işin ehlidir. Sağ olsun. Elinden geleni yaptı. Çok da güzel bir boya yaparak çıkarttı aracımı. Boya serüvenimiz o şekilde.
Eline sağlık. Yani bayağı güzel boyamış. Hiç bulanıklık bile yok boyada yani. Bu model bir araçta. Yani baktığın zaman ayna gibi.
E, daha sonrasında aynen kaport.
Kaportası düzgündü ama yani alt, alt kısmı gerçekten arabanın güzeldi.
Yani macun yığını bir araç değildi.
Yok, hayır değil. <laughs>
E, araçta cam filmi yapıldı, pastacılığa yapıldı. Daha sonrasında.
Ee, Şöyle izah edeyim. Ee, aracı sıfır boyattık yalnız e, sanayide geçirdiği belli süreler oldu. Bundan dolayı hafif çizikler oldu. Ee, Doğukan Kara kardeşimizin şu anda da sponsorumuz olan bulunduğumuz Dark Garaj'da pasta cilasını yaptık, cam filmlerini yaptık.
Aynen.
Ee, cam filmleri çok yeni değildi. Onları yeniledik. Pasta cilamızı yaptık. Ee, hepsi burada oldu, bu dükkanda oldu.
Farlar da çok güzel abi. Yani Tekirdağ Fuarı'nda akşam e, sahilde ben orada saha görevlisiydim arkadaşlar.
Farlarda e,
Yani farlar akşam aşırı derecede dikkat çekiyor. Göz falan kırpmaları.
evet, yani amacımız o. Modifiye yaparken amacımız zaten dikkat çekmek.
Aynen.
Farlarda e, en başından beri hep çalıştığım Recep kardeşim var. Vera Garaj. Trakya Far Tasarım olarak geçiyor. Recep kardeşime gönderiyorum. Sağ olsun. Ben karışmıyorum bile.
Bütün arabalarının farlarını da o yapıyor.
Beni bilir. Tabii tabii ben evet evet.
Insignia'yı da o yapmıştı değil mi abi? Beraber bırakmıştık.
Bütün far tasarımlarımı ben, yani o da şu şekilde artık beni tanıyor, biliyor. Ben hiç yönlendirme yapmıyorum. Kardeşim diyorum, farlar sana emanet. Ben gönderiyorum. Ee, kendi bildiğince araca yakışacak tarzda kendisi ayarlıyor, kutuluyor, bana gönderiyor sağ olsun. Çok da memnunum Recep kardeşimden.
Aynen. Eline emeğine sağlık. Yani o iş de kolay değil. Abi ayrıyetten bir de arkalar şeffaf stop.
Evet.
Onları e, Insignia'da da vardı.
Evet, şeffaf stop.
Yine bunda da var.
Evet.
Bayağı hoşuna gitti şeffaf stop.
Yani <laughs> seviyorum, güzel gösteriyor.
Sen sevdin şeffaf stop işini.
Bir de e, şöyle bir durum var. Ben araçlarımı teslim ettiğim insanların hepsi sabittir. E, jantçım bellidir, farcım bellidir. İşte stopları şeffaf yaptırdığım insanlar bellidir. E, şeffafları da Şeffaf Stop Works e, Özgür kardeşim Sakarya'da. Ona gönderiyorum. Şimdi şu şekilde aslında e, modifiye camiasındaki bütün kardeşlerim, arkadaşlarım e, hepsi aynı çalışmaktadır büyük ihtimalle. Çünkü biz aracımızı seven insanlarız.
Aynen.
Biz aracımızın bir ürünü, bir parçasını teslim ettiğimizde veya arabamızı bıraktığımızda e, yaptırdığımız işlemde hata çıkabilir, hata olabilir. Çünkü hepsi kul yapımı.
Evet.
Hata olabilir. Ben e, şu düşüncedeyim. Benim hatama ne kadar erken çözümle alakalı dönüş yapıyorsa firma, benim için o bir numaradır. Yani e, ondan dolayı denemişimdir. İlla ki farklı yerlere de gittiğim olmuştur. Ama şu an tamamen oturmuş bir usta düzenim var. E, aracımı aldığımda far nereye gidecek? Recep kardeşime. İşte stoplar şeffaf olacaksa nereye gidecek? Özgür kardeşime. Air süspansiyon yapılacaksa Akif abi. Bu şekilde hepsini oturtmuş düzendeyim. E, hepsiyle aramda çok iyidir. Kendi arabalarını yapar gibi benim araçlarımı da yaparlar. Hepsine çok selam söylüyorum. Teşekkür ederim bu anlamda.
E, jantlarda hep kromu tercih ediyorsun abi. E, gene konu hep Insignia'ya dönüyor ama Insignia çok iyiydi arkadaşlar. Yani videoda da görürsünüz. Ekrana e, Ali kardeşimiz yansıtacak. E, Insignia'da vardı. Tucson'a da aynı şekil. Krom girdin.
Hala mevcut.
Hala mevcut.
Tucson'da hala mevcut.
E, son olarak bunda da S S R'ı tercih ettim. Ama S S R'da harbi güzel olmuş abi.
E, jant konusunda da Çerkezköy'de çeken kardeşler, e, kardeşlerime gidiyorum sürekli. Jantları e, oradan alıyorum İlhan kardeşime. E, aslında S S R'dan önce bir e, şey yapmak istedim, değişiklik yapayım, krom koymayalım tarzında bir jant koyduk. E, yalnız krom gibi göstermiyor. Yani krom jant gerçekten her arabayı farklı kılıyor. Belki araba camiasının gözü alıştığı için normal gelmiş olabilir veya normal geliyor olabilir. Ama dışarıdaki insan gördüğü zaman krom jant gerçekten farklı kılıyor arabayı. Ondan dolayı kromdan devam ediyoruz.
Aynen. Çok güzel olmuş abi. Abi bugün seni tanımış olduk. Bugün Megane'ı da tanıtmış olduk. Ee, bundan sonraki serüvende artık İbrahim abiyle aynı koltuğu paylaşacağız arkadaşlar. Ee, ikimiz sunuculuk yapacağız.
Bir de misafirimiz olacak ortamızda.
Bir de misafirimiz olacak ortamızda. Ee, her hafta inşallah elimizden geldiğince güzel konuklar, güzel sohbetler, güzel muhabbetler çıkarmak için elimizden geleni yapacağız. Bu daha başlangıç. Serüven devam ediyor. Abi çok teşekkür ederim. Sözü sana bırakıyorum.
Ben teşekkür ederim. Ee, başladığımız bu serüven inşallah çok iyi yerlere gelecek. Farklı farklı arkadaşları, farklı farklı araçları size tanıtacağız. Ee, bizim düşünemediğimiz ama sizin çok istediğiniz araçlar olur, kişiler olur. Yazmayı unutmayın. Ee, çağıracağız, misafir edeceğiz. Yeri gelecek firmalara biz kendimiz gidip orada e, firmaları da tanıtacağız. E, bugün için Emre kardeşime teşekkür ederim. E, teşekkürün bir büyüğünü de e, bizi misafir eden Dark Garaj elli dokuz Doğukan kardeşime e, teşekkür etmek istiyorum. Bizi ağırladı. Kendinize iyi bakın.